Hazırlık okumak mantıklı mı CS? Bir şey söyleyeyim mi? Hazırlığı da çok tavsiye ederim. Yani şöyle, üniversite okurken dediğim gibi her sene her sene çok masraf ediyorsanız. Şimdi kimi aileler oluyor. Şehir dışına gidiyorsun, çok masraf oluyor, okulun özel olabilir. Yani ben şimdi her sene 40 bin 50 bin lira ekstra masrafa girmenizi istemem. Öyle bir şey yok. Neyse. Hazırlık okumak şeyden ötürü iyidir. Bence İngilizceniz iyi olsa bile hazırlık okuyun. Bir sene takılırsınız rahat rahat ya en azından. Öyle söyleyeyim size. Sonra da hazırlık okuyorum dersin. İngilizcem yeterli bulmadılar dersin. Bir sene tatlı tatlı keyfine bakarsın. İki gezersin. Anladın mı? Yani üniversite açıkçası biraz da şey ya. Genç genç birisinin yetişkinliğe ilk adım attığı yerler onlar artık. Biraz sosyal hayat, anladın mı? Dışarı çık, gez, muhabbet et milletle. İtle köpekle tanış. Anladın mı? İyi insanlarla tanış. Ne bileyim, dernek vakıf ortamlarına meraklıysan oralara gir. Gece ortamlarına meraklıysan oralara gir. Hazırlık bence bunlar için çok iyi bir vakit. Samet Dolaşık demiş ki Sayın Can abim, bu muhabbeti daha önce de yapmıştık. 2 yıl kıçı kırık bir üniversite okudum. Şu anda bir havayolu şirketinde çalışıyorum. Neden mi çalışıyorum? İngilizce mülakatımda ilk üçe girmeyi başarabildim. Ama buradan bir teşekkürüm var sana. Seni takip ettiğimden beri bize İngilizce öğrenin, şunu bunu yapın diyordun. Ta Twitch zamanlarından hakkını ödeyemem demiş Samet Dolaşık. Ya arkadaşlar. Ya Samet'in dediği şey çok doğru. Bu ülkede İngilizcen varsa yine yanlış anlamayın, güzel kadın muamelesi görüyorsun. Güzel bir kadınsanız zaten güzel kadın muamelesi görüyorsun. Ama İngilizcen varsa da mesela böyle bir adam olmana rağmen yine güzel kadın muamelesi görüyorsun. Güzel kadın muamelesi nedir derseniz, yani ne kadar hani cinsiyet ayrımına da karşı olsak, seksistlik, aa ne kötü falan da desek, bizimki gibi bir ülkede, Orta Doğu ülkesinde yani ofiste güzel birisi olsun ister bütün işverenler ve aşırı aşırı uluslararası bir şirkete girmiyorsan, yani ne bileyim böyle Pfizer, Microsoft falan gibi, anladın mı? Artık dünyada kendini kanıtlamış ve cinsiyet ayrımcılığından ötürü açtığı herhangi bir davada milyonlar dolarlar kaybetme imkanı olan bir şirkete girmiyorsan bizim ülkede yani güzel kadına şey yaparlar yani.
APB to all NCPD
Adam yerine de koymazlar genelde işe aldıktan sonra ama. Öyle de bir cinsiyetçiliktir bizimkisi yani. Hani hem derler ki o abi gelsin abi çalışsın falan.
organized crime activity reported on
Ama hani adam yerine de koymazlar, anladın mı? Böyle boş olursun yani, şey yaparlar biraz.
Anton Kolev, a known leader among scavengers, believed to be present and wanted on 4 counts of first-degree murder.
Ciddiye de almazlar yani. Bizimkisi böyle bir ülke. Ne oldu lan bu? Aa, adam. Koskoca adam. Aa, ara sakalıymış lan bu şerefsiz.
Night City authorities have promised a reward for Neutralizing Kolev and his entourage.
Öyle. İşte iyi İngilizcen olunca da şey gibi oluyorsun biraz. Hem işinde ciddiye alıyorlar hem de güzel kadın gibi oluyorsun.
You're fucked now!
Öyle bir ayrımcılığa uğrarsınız yani. Pozitif ayrımcılık. Bilmiyorum. İyi daha bir ya kadın değilsek. İşte onu diyorum. İngilizcen iyi olduğu zaman güzel kadın muamelesi görüyorsun. Otomatik. En basit açıklayabileceğim şey bu. Yani anlamsız bir pozitif ayrımcılığa uğruyorsun gerçekten. Can abi selamlar. Ben lise sona giden bir dilciyim. Çeviri vesaire hayalleriyle girmedim bu bölüme. Öğretmen olmak ve gelecekteki gençleri yönlendirmek için girdim. Keşke influencer olsaydın o zaman. Ancak son zamanlarda keşke yani anladın mı? Türkçe rapçi olsaydın gençlere bir şey fırlatmak istiyorsan. Ancak son zamanlarda bir yandan atanma durumları, bir yandan da devlet memuru olmak için gereken omurgasızlık durumları çok tadımı kaçırmaya başladı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum şu sıralar. Bir de online eğitim denen saçmalık var. Mert'cim şimdi sen lisedesin ya. Yani lisede yani you are nothing şu anda. O yüzden kafan rahat olsun. Yani hani hiçbir şey kaybetmiş veya kazanmış değilsin sen şu anda. Bir alanda ilgi sahibi ol. O alanda geliştirmeye başla abicim kendini. Anladın mı? Yani yazılım öğren falan. Ya lisedesin ya şu an. Sen şu an çok iyisin kral. Öyle söyleyeyim ben sana. Keşke ben de bugün lisede olsam. Lisede var ya. Oo. Yani biz bugün ne diyoruz bir sürü insana? Ya diyoruz üniversite o kadar önemli değil. Üniversitede kendinizi geliştirmeye bakın. Üniversitede ne okuduğunuz çok önemli değil falan. Herkese bunu söylüyoruz. Sen de diyorsun ki ben daha da lisedeyim diyorsun. Lise ne abi? Sen daha doğmamışsın yani. O yüzden takma kafana. Rahat ol. İlgi alanlarına yönel. İlgi alanlarına yapabileceğin bir işler var mı ona bak. Senin daha hani sen daha şey yapmamışsın yani. Oyunda karakteri oluşturmamışsın öyle düşün yani. Anladın mı? Daha sen rahat ol. İlgileneceğin, yapabileceğin bir şeyler bul. O tarafa yönel. Oraya doğru yürü yani. Siz daha 18 bir de lisedeyim. 18 yaşında mısın yani? 18 yaşında bile değilsin belki. 18 yaşında değilsen de hakikaten doğmamış falan gibi bir şeysin ya. Aa, ne oluyor? Ha. Bunlar apaçık gün ortası soygun yapıyorlar ha. İnsanları falan soyuyorlar. Ha bak. İngilizcesinde aynanın. Increase maximum stack amount of cold blood by one. Bir tane arttır. Türkçesinde maksimum bir tane olabilir diye çevirmişler. Böyle rezalet mi olur? Derhal özür dilensin.
Varlığımdan dahi haberin olmadan varlığıma katabileceğim birçok şey için bana resmen ışık oldun. Üstelik bariz bir şekilde düşününce hiçbir şey de yapmadan. Ben sana en içten teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsın demiş Burak Ay. Abartın iyice. Eyvallah Burak'cığım, estağfurullah, ne demek. Biz sizler için varız. Abi depresyona girip sözleşmeli asker olasım var. Can Çağlar, sözleşmeli asker ol sonra depresyona girersin. O da bir opsiyon. Abi yazılım iktisat bölümü için önemli olur mu? Ya bu soru mu ya? İktisatın yani yazılımın bir şekilde yönetmeyeceği bir bölüm olduğunu düşünüyor musunuz? Ya şu bölüme de yazılım etki etmez. Var mı sizce böyle bir şey? Abi ben 23 yaşındayım, elimde hiçbir şey yok. Sadece çok uzun yıllar iş tecrübesi, onlar da asgari işler. Gelecek için bir şeyler yapmak istiyorum. Çok mu geç kaldım? Benim gibiler için var mıdır tavsiyen yazılım haricinde? Bak şimdi. Yani çok genel bir tavsiye soruyorsun. Ya ama nasıl söyleyeyim? Bir yandan yani ya şöyle, ya ben hep hayatımda, iş hayatında şunu gördüm yani. Hayatta iki tip insan var çok başarılı olan. Bir, babadan zengin olan ve çevresi olan. Tamam mı? Bunları durduramıyorsun kesin. Bunlar unstoppable bu insanlar yani. Ne isterlerse yapıyorlar hayatta. İkincisi çalışan, yeteneğini kullanan, elinden geleni, anladın mı? Birkaç saat az uyuyan, uğraşan insanlar yani. O yüzden birazcık yani şöyle bir şey de var hayatta, bu insanı çok rahatlatıyor. Bir laf vardır ya, çalışmak seni özgür kılar diye. Bir şeyleri seçip oralarda çalışmaya başlamak lazım. Yani hayal ettiğim işi yapamıyorum falan filan derken hayatta kaçırmak mümkün. Yani belki hayal ettiğin iş değil ama ne bileyim hiç düşünmediğin bir işte de başarılı olabilirsin ya da keyif alabilirsin hayatta. Çünkü hayatta yapılan bütün işleri de tanımıyoruz hiçbir zaman. O yüzden diyorum mesela üniversite veyahut da hatta lise bile bence pek çok açıdan böyle bir takım işlere gir, anladın mı? Gör, bir şeyler yaşa, öğren. Farklı farklı insanlarla öğren, tanış. Sen ne iş yapıyorsun de onlar anlasın tuhaf yaptıkları işleri.
Yani şeyi düşünsenize şimdi mesela fotoğrafçılık yapıp para kazanan bir sürü insan var dünyada. Sizce kaç tanesi bunların lisedeyken abi ileride üniversite fotoğrafçı olup fotoğrafçılıktan çok para kazanacağım falan diyorlar. Muhtemelen ailesinde falan çevresinde bir tane fotoğrafçı var. Onu örnek alan insanlar. Onun dışında mesela bu tarz böyle farklı sektörlerde çalışan insanlar yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
やあ B、座標の場所に行き、とある バンを回 収してきてほしい。現 地の野獣 たちには
Bizim gibi influencerlı insanları düşünün. İçerik üreten insanları düşünün. Biz yani ben okulu okurken sizce şey diye mi okudum? Aman dur gideyim 5 sene mühendislik okuyayım da ileride canlı yayında Cyberpunk oynarken gençlere yazılım öğrenin derim falan. Böyle bir şey yok. Hayat o kadar planlanabilir bir şey değil. Yani hatta bir tane söz vardır, çok severim. Görmüşsünüzdür belki internetlerde. Yani hayat sen planlarına ulaşmaya çalışırken başına gelen şeylerdir derler. Oo, girdiğimiz mekana bak. Biraz da o yüzden bazen bir şeylere girip ilerlemek lazım yani. Hani böyle kendini süper mutlu hissetmediğin ama kötü de hissetmediğin böyle bir bazen, anladın mı? Yarı yarı öyle aşırı süper gibi değil ama çok da kötü değil gibi işler vardır ya hayatta. Onlara girip onlarda pozisyon değiştirebilirsin falan. Beğenmezsen çıkarsın. Beğenirsen kalırsın. Yani böyle farklı şeylere de bir girmek bakmak lazım. Mesela ben hep kaç kere söyledim hayatta. Şeye çok pişmanım.
アニマルズのことさ。概要を添付して ある。
Ben hiç hizmet sektöründe çalışamadım. Hizmet sektöründe çalışmak isterdim. Keşke üniversitedeyken falan şöyle bir sene tezgahtarlık, kasiyerlik, satış elemanlığı falan bir şey yapsaydım yani, tamam mı? Çünkü bence çok şey öğreniyorsun öyle bir. Oha. İlk vurduğum herif ikinci herife çarptı. Üçüncü herif de oha, merdiven boyu devirdim herifleri tek yumrukta ha. <laughs> Güzel. Tatmin edici. Öyle ya. Yani mesela işte chatte az önce okudum. Bir arkadaş şey diyor. İşte ben oyun geliştirmek istiyorum falan diyor. Yani şimdi oyun geliştirme okulları falan açılalı daha dünyada 2-3 sene oluyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Ve onlar bile yani her oyunun geliştirilmesini falan anlatmıyorlar. Genel bir yaklaşım anlatıyorlar. Yani dünyada böyle hazır cevaplar yok arkadaşlar. Belki de benim size anlatabileceğim en önemli şeylerden bir tanesi o. O yüzden mesela ben Dark Souls gibi oyunları önemsiyorum. Çünkü Dark Souls gibi oyunlar birazcık hayata hazırlık ya. Eline bir tane çakı veriyorlar. Git diyorlar şu ejderhayı öldür. <laughs> Diyorsun ki ya öldüremem abi, saçma sapan. Ne öyle açayım da LoL oynayayım diyorsun. Sen bilirsin. Ama öte yandan gerçek hayatta da çakıyla ejderhayı öldürene kadar uğraşanlar bir şekilde başarılı oluyor. Çünkü interneti bir açıyorsun. Ya bırak çakıyla ejderhayı öldürmeyi. Ejderhadan hiç hit almadan ejderhayı yumrukla öldüren adamlar var. Anladın mı? Ve şeyde değiller. Senden benden farklı insanlar değiller.
Yani o yüzden yani oyunlardan böyle bir şeyler öğrenmek mümkünse oyunlarda mücadele etmeyi öğrenin. Çözüm üretmeyi öğrenin. Sizi zorlayacak oyunlara girin. Ben mesela League of Legends veya Dota gibi oyunlarda en gıcık olduğum şey o. League of Legends'da Dota'da kaybettiğin zaman %95 takım arkadaşlarını suçluyorsun ya. Aynısını hayatta yapmak gerçek hayatta başarısızlığın bir numaralı formülüdür. Bir numaralı. Yani nerede başarısız bir grup insan var? Nerede dünyada geri kalmış bir ülke var? Bir bakın. Herkes diğer herkesten şikayet eder. Hiç kimse tek başına sorumluluk almaz. Halbuki zafer benimdir diyebilenlerindir yani. Ben bilgisayar oyunlarından bunu öğrendim. Biraz da Atatürk'ten. O yüzden kendinizi geliştirmek derken aslında kendini geliştirmek bir bakış açısı kazanmak dünyaya karşı, anladın mı? Yani yapabileceğini, üretebileceğini, farklı bir şeylerin parçası olabileceğini anlamak. Yani şimdi mesela doktorluk okuyorsa adam doktorluk yapacağı çok belli ama mühendislik okuyanların mühendislik yapacağı eskisi kadar net değil mesela. Yani dünya değişiyor derken onu kastetmek istiyorum. Mesela adam girmiş dil okumuş 4 sene. Google Translate'i çıkartmış. Şimdi ne yapsın? Yani. O yüzden bakış açısı başka bir şey açıkçası yani.
よくや ってくれた。すぐに送金しよう。
Bir de hayatıma Star Trek ve çeşitli rol yapma oyunlarını kattığın için teşekkür ederim kral demiş Mert Şirin. Estağfurullah Mert. Bence çok kıymetli iki tane konu onlar gerçekten bu arada. Bir insanı geliştiren şeyler. Mimarlık okuyorum, psikolojiye ilgim var. İkinci üniversite olarak okumak istiyorum. Yazılım da öğrenmeli miyim? Evet. Mimarlık gibi bir işte birazcık yazılım bilirsen kazanacağın paranın haddi hesabı yok. Çoğu mimarlık işinde en ciddi parayı bir mimarlık ofisinin sahipleri, iki mimarları üç boyutlu modelleme yapanlar kazanıyor. Bir de o üç boyutlu, yani anladın mı? Bir de o üç boyutlu mimariyi hafif animasyona çevirebilecek birisi olursan bir anda ne oluyor abi, ne oluyor ya? Kim? Kim nerede çatışıyor ya? Görmüyorum ki çatışanları da. Ablacığım iner misin? Kusura bakma ben arabayı çağıramıyorum. Tuşa basınca gelmedi. Seni şey yaptım o zaman, hırpaladım biraz. Ha burada çatışıyorlarmış. Allah kahretsin, arabayı da çaldık o kadar. Tıp okuyan biri yazılım öğrenmeli mi? Benim bununla alakalı bir tane videom vardı yıllar önce çektiğim. Şunu anlatamıyorum. Anlamak da zor. Sizin bir suçunuz değil. Dünya şöyle değişiyor. Dünya herhangi bir sektörün içinde o sektöre yazılım satabilen insanların çok kazandığı bir yer. Bugün restorancılık işinde en çok parayı... Size bir tane soru soracağım. Cevabını da bekleyeceğim. Bugün restorancılık işinde en çok parayı sizce kim kazanıyor?
Şey düşün yani, restorancılık sektörünü düşünün. Yeme içme sektörünü düşünün. Tamam mı? Sizce kim en çok kazanıyor oralarda? Güzel. Yemek sepeti yazmışsınız çoğunuz. İyi, restoran sahipleri yazacaksınız diye çok korkmuştum. Yemek sepeti yazdınız. Çok doğru. Bir şey atlıyorsunuz. Bir kişi galiba arada yazmış. Sipariş yazılımlarını yazanlar diye. POS'ciler dedi birisi de galiba. Arada akarken gördüm. Yani evet, yemek sepeti bir ama yani yemek sepeti değişken, restoranlara bağlı ya. Yani şöyle bir dinamik var. Bir piramit düşünün böyle. Ortada restoranlar var. Bu restoranlara bağlı olarak çalışan yemek sepeti var. Hepsinden ufak ufak kazanıyor. Bir de bu restoranların bağlı olduğu bir yazılım var. O da restoranların stok, sipariş, kasa, fiş, hesap yazılımları olan. Hani sizden sipariş aldıklarında tik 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 bir şeylere basıyorlar ya. Farkında mısınız? Orada şey var yani. İşte adam hamburger söylüyor. Hamburger sisteme gidiyor. O sistem bilmem nereye gidiyor. Stokta o hamburgerin malzemesi var mı ona bakılıyor. O oradan bir yere gidiyor. O şirketler. Bunu şu yüzden anlatıyorum size. Yani mesela aranızda birisi bana şey diye de sorabilirdi. Abi ben gastronomi okuyorum. Sence yazılım öğrenmeli miyim? Ben işte 3-4 sene önce bir tane Geek Yapar'a video çekmiştim ve şunu söylemiştim insanlara. Bugün dünyanın her sektöründe o sektöre hizmet edecek yazılımları yapan insanlar en çok para kazanan insanlar. Ama bu da genelde kofti yazılımcılar olmuyor. Genelde o sektörde bir açığı fark etmek ve oraya bir yazılımla kapatabilmek için o sektörü bilmen gerekiyor. Hani mesela şu an bir restoranla alakalı doğru düzgün çalışmamış birisi restoranların benim dediğim gibi yazılıma ne derece ihtiyaç sahibi olacağını anlamaz. Anlamayınca da onlara belki bir çözüm üretmez. Ama o sektörü bilen, o sektörün ihtiyaçlarını tanıyan, içerisinde neler olduğunu bilen birisi böyle bir şey üretir mesela. Ve fark yaratır. Ve bir hizmet sunar. Bir takım sektörleri içeriden tanımak çok önemli. Mesela dişçilik mi okuyorsun? Dişçiliğin yanında yazılım okursan var ya, muhtemelen ileride 3D printed diş yapma işiyle alakalı bir yere gireceksin ve acayip bir şey olacaksın falan böyle. İşte iktisat okuyorum diyor, yazılıma gerek var mı diyor. Ulan yani mesela bu soruyu soran arkadaş beni inanılmaz üzdü. Bu derece vizyonsuzluk çok tehlikeli bir şey. Abicim yani iktisat dediğin yeni ekonomilerin hepsi dijitalleşirken yani böyle sorulduğu zaman şey diyesim geliyor. Yo falan diyesim geliyor. Öyle küsüyorum yani. Mümkün mü ya böyle bir şey? Ekonomi dijitalleşiyor. Adamlar sanal para çıkarttılar. 10 senedir, ne 10 senedir, son 2 senedir millet canına kıyıyor. Sanal parasının olduğu USB'yi kaybettiği için. Daha da diyor ki adam bana iktisat okuyorum diyor. Sence yazılım bilmeme gerek var mı diyor. Bir şey söyleyeyim mi kanka? Yok.
Sen bilme kanka, boş ver. Öyle söyleyeyim ben size. Yani birazcık dijitalleşmeden anlamak, birazcık yazılım bilmek o kadar fazla herhangi bir sektörün içerisinde fark yaratıyor ki. O kadar fazla. Ya bir de bir süre sonra muhtemelen işte sizin yaşıtlarınız mesela benim sektörümün gençlerinden oldum her zaman ve benim sektörümün yaşı benden büyük olanları dijitalleşmeden anlamazken ben dijitalleşmeden anladığım için hep bir fark yaratıp iyi çalışabildim hayatım boyunca. Sizin döneminizde bir de o neleri neleri bilen adamlarla yarışıyor olacaksınız, tahmin edin. Çünkü mesela ben büyürken internetten bakarak yazılım öğrenmek bu kadar kolay değildi. Şimdi adamlar hap gibi yani dilinin altına verecekler yani bir takım bilgileri. He ya bir de aman neyse. 75. kez aynı şeyi anlatıyor gibi hissettim kendimi.